Hayatta mutlu olmak için güçlü bir zihne sahip olmak çok önemlidir. Bu, zorluklarla karşılaştığımızda bize dayanma gücü veren içsel bir kuvvet gibidir. Zihinsel direnç, engellerle yüzleşmemize, hedeflerimize bağlı kalmamıza ve karşımıza çıkan zorlukları kararlılıkla aşmamıza yardımcı olur. Ancak bazen sadece kendi yeteneklerimize güvenmek yeterli olmayabilir. Bu video, Budizm'in temel kavramlarını ve zihinsel gücümüzü zayıflatan 6 alışkanlıkla bağlantılarını ele alıyor. Bu öğretileri anlayarak ve uygulayarak zihnimizi güçlendirebilir ve zorlukların üstesinden gelme konusunda daha donanımlı hale gelebiliriz. Videonun mesajını tam anlamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Birinci alışkanlık: negatif düşünce yapısı. Sürekli olumsuza odaklanan bir zihin, bizi zihinsel olarak zayıflatır ve hayatı kasvetli ve umutsuz hale getirir. Kötüye odaklandığımızda çevremizdeki güzel şeyleri fark edemeyiz. Bu, dünyaya koyu renkli gözlüklerle bakmak gibidir. Her şey daha karanlık ve kasvetli görünür. Bu bakış açısı kararlarımızı ve davranışlarımızı etkileyerek risk almaktan veya yeni şeyler denemekten kaçınmamıza neden olabilir. Budizm'in çözümü. Budizm, bu olumsuz düşünce yapısını aşmak için farkındalık, mindfulness pratiğini önerir. Farkındalık, anın içinde kalmayı ve düşüncelerimizi, hislerimizi yargılamadan gözlemlemeyi içerir. Zihnimizde oluşan olumsuz düşüncelerin farkına vararak onlara kapılmadan izlemeyi öğrenebiliriz. Budizm, olayları oldukları gibi kabul etmenin önemini vurgular. Negatif düşünceleri bastırmak veya onlarla savaşmak yerine onları yargılamadan kabul edersek üzerimizdeki etkilerini azaltabiliriz. İkinci alışkanlık: kontrol edemediğimiz şeylerden şikayet etmek. Sık sık kontrol edemediğimiz durumlar hakkında şikayet ederiz. Ancak bu alışkanlık enerjimizi çözümler yerine sorunlara yönlendirerek zihinsel gücümüzü tüketir. Budizm bu tür şikayetleri elinde bir kor, köz tutmak olarak tanımlar. Nasıl ki elimizde bir köz tutarsak, kendimizi yakarsak sürekli şikayet etmek de bizi tüketir. Budizmin çözümü. Hayatta her şeyin değiştiğini kabul etmek önemlidir. Kötü zamanların sonsuza kadar süreceğini düşünmek yerine onların da geçici olduğunu anlamalıyız. Tıpkı fırtınalı bir denizde gemiyi kontrol eden bir kaptan gibi hava durumunu değiştiremeyiz ama gemimizi nasıl yönlendireceğimizi seçebiliriz. Bırakmak, letting go da önemlidir. Şikayet ettiğimiz şeyleri bıraktığımızda üzerimizdeki yük hafifler ve daha mutlu hissederiz.
Üçüncü alışkanlık. Sorunlarımız için başkalarını suçlamak. Başkalarını suçlamak zihinsel gücümüzü zayıflatır ve mutluluğumuzu çalar. Budizme göre geleceğimizi şekillendiren biziz. Bu, karma yasası olarak bilinir. Budizmin çözümü, karma yasası. Bize hayatımızda karşılaştığımız şeylerin kendi eylemlerimizin sonucu olduğunu öğretir. Başkalarını suçlamak yerine kendi sorumluluğumuzu kabul etmeli ve değişim için adım atmalıyız. Affetmek de önemli bir adımdır. Affetmek, yapılanları doğru bulduğumuz anlamına gelmez. Ancak affettiğimizde öfke yükünü üzerimizden atar ve zihinsel huzuru yeniden kazanırız. Dördüncü alışkanlık. Duyguların kontrolü ele almasına izin vermek. Eğer duygularımızı kontrol edemezsek bizi istemediğimiz yerlere sürükleyebilirler. Bu, akıntıya kapılmış bir nehirde sürüklenmeye benzer ve kontrolümüzü kaybetmemize neden olur. Budizm'in çözümü. Budizm, duygularımızı bir nehrin kenarından izlemek gibi gözlemlememizi öğütler. Farkındalık, mindfulness, bu duyguları tanımlamamıza ve neden ortaya çıktıklarını anlamamıza yardımcı olur. Örneğin, biri sizi sinirlendirdiğinde doğrudan tepki vermek yerine bu öfkenin neden oluştuğunu gözlemleyebilir ve daha bilinçli bir tepki verebilirsiniz. Bu şekilde duygularımızın bizi kontrol etmesine izin vermek yerine onları biz yönlendirebiliriz. Beşinci alışkanlık. Geçmişe takılı kalmak. Geçmişe takılı kalmak ağır bir sırt çantası taşımaya benzer. Bizi yavaşlatır ve hayat yolculuğumuzu daha zor hale getirir. Sürekli geçmişte yaşamak, arabayı sürerken sadece dikiz aynasına bakmaya benzer. Önümüzde ne olduğunu göremeyiz. Budizmin çözümü. Farkındalık, geçmişi bırakıp anı yaşamamıza yardımcı olur. Affetmek, hem başkalarını hem de kendimizi serbest bırakmamızı sağlar. Her şeyin geçici olduğunu anlamak, geçmiş deneyimlere takılı kalmamızı önler ve zihnimizi özgürleştirir. Altıncı alışkanlık. Başkalarının ne düşündüğüne fazla önem vermek. Başkalarının düşüncelerine fazla önem vermek, kendi kimliğimizi kaybetmemize neden olabilir. Eğer sürekli onların fikirleriyle hareket edersek, kendimiz olamayız. Başkalarının görüşlerine göre yaşamak, bir tekneyi sürekli dalgalara kaptırmaya benzer. Budizm'in çözümü, denge, equanimity, Budizm'de önemli bir kavramdır. Bu, dış etkenler ne olursa olsun iç huzurumuzu koruyabilmek anlamına gelir. Başkalarının övgüsüyle şişmemek, eleştirileriyle de yıkılmamak önemlidir. Kendi değerimizi başkalarının bakış açısıyla değil, kendimizle değerlendirmeliyiz. Öz kabullenme ve özgünlük, kendi değerimizi fark etmemizi ve dış yargılardan bağımsız olmamızı sağlar. Sonuç: Bunlar, zihinsel gücümüzü zayıflatan 6 alışkanlıktır. Ancak Budizm'in öğretilerini hayatımıza entegre ederek farkındalık ile düşüncelerimizi yönetebiliriz. Kabul ve bırakma ile hayatı daha hafif yaşayabiliriz. Kendi sorumluluğumuzu almak bizi güçlendirir. Duygularımıza kapılmadan onları gözlemlemek iç huzurumuzu korur. Geçmişi bırakıp anda yaşamak bize mutluluk getirir. Başkalarının düşüncelerinden bağımsız olarak kendimiz olmayı öğrenmek özgürlüğümüzü sağlar. Bu prensipleri benimseyerek daha bilinçli, mutlu ve huzurlu bir hayata adım atabiliriz. Hayat, öğrendiğimiz ve deneyimlediğimiz her anla şekillenir. Bugün burada birlikte keşfettiğimiz bilgiler umarım zihnine ve ruhuna ilham olmuştur. Eğer bu yolculukta senin için değerli bir şey bulduysan, beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Böylece birlikte daha derin keşiflere devam edebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iç huzur ve bilgelikle kal.